Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün böyle garip, iğrenç bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Böyle aptal bir oyunla karşınızdayım fakat gerçekten arkadaşlar çok beğendim oyunu. Ve bugün arkadaşlar uzaylı projesi adlı bir oyunla karşınızdayım. Ben click deyip başladım ve solda da adam arkadaşlar kolları bacakları kopmuş can çekişiyor. Diyor ki hiçbir şey imkansız değildir diyor. <laughs> Arthur'un sözüymüş arkadaşlar. Bir tane yabancı bir adamın sözüymüş. Şimdi fareni kullan diyor falan filan, odalardan şey yap diyor. İnsan öldürdükçe evrimleşiyorsun falan filan diyor ve neyse abi geçelim bakalım. Bu ne abi böyle? İçinden böyle bir astronot bir adam çıktı. Abi iğrenç. Bu ne böyle? Oo. Çıkamıyoruz galiba. Işığı söndürelim bir dakika. Bakalım. Şuraya gidilmiyor. Bu ne? Ha, ışık sönüyor, tamam. Çık abi. Işık yandığı için arkadaşlar yanıyoruz ve adam geldi. Oo, yiyeyim mi senin? Ham yapayım mı senin? Buradan ve burası var abi. Bir ham yapalım bakalım. Gel bakayım buraya. Ah! Bizi bok çuvalı gibi ezdiler. Neyse. Space Operator diyor. Shift tamam. Şimdi aç şunu. Şunu hemen ışığı kapatalım. Tepeye çıkalım. Demek ki arkadaşlar insanları yemeyeceğiz. Böyle tepeden mepeden atla. Tamam bunu kır. Tepeden mepeden atlamayacağız. Abi neden uzaylılar böyle diye ses çıkarttılar anlamadım. Şimdi dışarı mı çıkalım? Dışarı çıkalım. Bir dakika, bu yanlar açılıyor mu acaba? Bir dakika şunu deneyeceğim. Açılıyor. Tamam açalım. Dışarıda çıksak iyi olurdu aslında. Tamam bakalım bir dakika. Şimdi içeri girdi. Bir içeri dolaşalım bakalım. Daha sonrasında kapıya çıkarız. Bu ne? Ha, çıkış yok sanırsam. Geri dönelim bakalım. Bu ışıklı yer bizim geldiğimiz yer mi yoksa başka bir yer mi? Tamam burası bizim geldiğimiz yer. Tamam gir tekrardan. Sağa bakalım. Abi nasıl yürüyor böyle ya? Böyle mi? <laughs> Abi kurulu kurulu ya. Neyse. Mario'yum ben. Mario. Süper Mario. Süper Mario. Abi man bu ne böyle? Buraya giriyoruz, şuradan çıkıyoruz, buradan çıkıyoruz. What? Bak şuradan normal düz gitmemiz lazım. Buradan çıkıyoruz. Abi bir dakika şu an, bir dakika şu an dokunmayacağım, bir dakika. Burada bir şey varmış. Şöyle ters olayları var. Tamam. Deneyelim bakalım. Şuradan baştan. Gram anlamadım. Üst mü alt diye. A tamam. Ah. Sonunda. Şimdi. Adam sıçıyor. Tuvalet var, adama tuvalete tıklayalım bakalım. Abi. Baştan başlama sakın. Baştan başlama sakın. Shift'e mi tıklayacağım?
Baştan başlıyor. Çok güzel abi. Neyse hemen şey yaparız zaten. Sıkıntı yok da bir dakika. Tamam. Hemen şunu aç bakalım. Abi çok iğrenç ya. Vallahi çok iğrenç ya. Kaç gün neyse yapacağız bu sefer. Baştan başlamasın bir dahakine. Şunu hemen aç. Aç hemen şunu aç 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 aç. Abi. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum. Senin için geleceğim oğlum. Senin için geleceğim. Yanlış hatırlamıyorsam şeydi. Şuna tıklıyoruz. Şu en sağdakine tıklıyoruz ve şu soldaki. Aynen. Çık abi. Adam sıçıyor ya. Bizim tuvalete girmemiz lazım. Şimdi adamı tıklamak istemiyorum. Adam yine zaten aynı şekilde bizi fırlatabilir şu cama. Bir dakika şu kapı falan. Bir dakika. He tamam. Gir işte bu. Kaçtı şimdi ne oluyor? Kanalizasyonda mı? Adamın götüne gireceğiz. Bir dakika. Adamın götü. Bir şey mi çıkıyor şimdi? Abi bu ne böyle ya? Kurbağa olduk ya. Bu ne şimdi abi, gözünü seveyim, bu ne ya? İğrençlikten oynayamıyorum ki oyunu yani. Tam adam akıllı konuşacağım, kusasım geliyor. Bu nedir abi, bu ne ya? Abi böyle vıcık vıcık örümcek tarz şeyler vallahi kaşıntı tuttu, vallahi yemin ediyorum. Garip oldum, vallahi garip oldum. Ne yapacağız şimdi, bu adama mı vuracağız? Geri gel abi. Tıklayayım mı? Geri gel bakalım. Abi ne iğrenç bir oyun böyle ya. Burası açılmıyor. Ha, tamam, başka bir seçeneğimiz yok. O adamı saldıracağız herhalde. Bir dakika, en sağdan geldik zaten. Gerek yok, gerek yok. Buraya gir, buraya gir. Hani tamam. Abi çok iğrenç ya. Bu ne böyle? Ay abi kart aldık tamam. Abi şaka mısın ya? Diyor ki click to confirm the ha şey diyor. Şu sağdaki mi olmak istersin diyor, yoksa soldaki mi diyor. Abi özellikleri yazıyor. Organik organizmaların your emint. Sağ mı sol mu arkadaşlar ya? Sağ mı sol mu acaba? Bu metal falan filan diyor. Sağdakini seçelim bakalım. Yes diyelim abi. Are you here? İnsan olduk abi, bu ne böyle ya? Vallahi abi leş gibi oyun. Kartımız var bu arada. Kartlaşacağız sanırsam. Arkadaşlar vallahi midem yok oldu şu anda. Yemin kontrol edebiliyoruz insanları. Tamam, ye bunu. Ye.
<laughs> Abi tüylerim diken diken oldu. Nasıl bir iğrençlikti. Ben bu tarz şeylerden çok iyi. Abi zombi olduk. Uzaylı zombi olduk ve kafası uçtu gitti abi. Bu nasıl bir pis bir oyundur böyle. Vallahi bir garip oldum ya. Nasıl bir leş bir oyun. At korktu. Çok güzel abi, çok güzel. Ay buradan kol. Abi şaka yapıyorsun. Her şeyi kontrol edebiliyoruz biz. Çok zeki bir insanız herhalde abi. Baksana nasıl şeyler yapıyoruz abi. Beynimiz çok güçlü oluyor herhalde. Diğerinde onu bilmiyorum. Kas gücümüz mü artıyor bilmiyorum onu. Açalım bakalım. Abi nasıl bir iğrenç bir oyundur böyle. Ne oldu? Yürüyoruz. Eller böyle. Abi nasıl bir... Yalnız çok güzel oyundu arkadaşlar. Bir garip oldum şu anda. Bu oyun arkadaşlar benzer bir oyun vardı aynen. Bir tane böyle böcekim sonunda böyle evrimleşiyordun. Bacak çıkıyordu, yok böyle ağzım kocaman oluyordu bilmem ne, garip bir şeydi bu da. Ona benziyor yani. Harbiden leş oyun ya. Vallahi arkadaşlar iğrenmekten oynayamadım yani. Ve şu anda sonsuz bir yürüyüşe çıktık galiba. 6 saat sonra ne oluyor? NASA'yı mı ekliyoruz? Kendi kendimizi doğurduk abi. Kendi kendimiz 500 tane yavru yaptık ve dünya abi böyle çok... Abi her birinden 500 tane doğurduğunu düşünün. Dünyaya bir iki tane alsam 1000. 6 saat sonra 500 bin. Abi nasıl bir iğrençliktir bu ya. Bu arada arkadaşlar diğer evrimleşmeyi deneyeceğim bir de. Vallahi diğer evrimleşmeyi deneyeceğim bir de. Ben şöyle çık bakalım. Aa vallahi midem yok oldu ya. Yemin ediyorum midem yok oldu ya. Nasıl bir leş bir şeydir bu böyle ya. Diğer evrimi merak ettim ya. Vallahi arkadaşlar diğer evrimi merak ettim yani. Gidelim bakalım abi. Diğer evrimde ne yapıyoruz acaba? Şunu ters çevir, şuna gir aynen. Vallahi şu anda beynime takıldı abi. Nasıl bir şeydir bu ya? Allah Allah, garip yani gerçekten. Neyse. Şimdi şunu şöyle yap, hemen şuna gir bakalım. Adama gir hızlıca. Abi çok kötü bir duygu düşünsenize arkadaşlar. Hani, bu tarz oturuyorsunuz ve alttan bir şey giriyor abi. Bu nasıl bir şey olabilir böyle? Nasıl bir iğrenç bir şeydir bu böyle ya? Yani cidden son zamanlarda oynadığım en iğrenç oyunlardan bir tanesi yani şu anda bu. Garip vallahi arkadaşlar, şu bir garip yani. Şimdi bu adamı öldüreceğiz sanırsam. Tamam. Ye abi bunu. Bunu alıyorum. Evet.
Çok güzel abi, vallahi çok güzel şimdi. Açılmıyor. Kartla. He, herhalde arkadaşlar öncekinde de bu ama öncekinde beyninde bunu kontrol ediyorduk. Şimdi acaba ne özelliğimiz var? Aa, bir dakika. Ha, eritici güç atabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir balgam atabiliyoruz. Süper abi. At balgamı. Tamam. Bir kartımız yok. Anlamadım şu an. Bir dakika sola gidelim. Aynı yer değil mi? Ha yo. Tamam. Buraya giriyoruz. Sağa gidiyoruz sanırsam. Ay, adamın arkasından çıkacağız, tamam. At balgamı, at balgamı, at. Oo. Abi neden böyle iğrenç şeyler yapıyorsun ya? Neden böyle abi ya? Neden böyle ya? Neden bir illa kafasını bir yere sokmak zorundasın? Kendin yürü. Yine sonsuz bir olacak. Bakın bu nasıl doğuruyor acaba? Merak ettim. Vallahi merak ettim abi. Bu tarz iğrenç şeyleri sevmiyorum ama bir yandan da çok merak ediyorum bu tarz şeyleri vallahi. Abi uzaylılar dünyayı bastı ya. Gözünü seveyim. Yani bir tanesi bile dünya yok ya. 500 tane nasıl doğurdu daha demin ya? Vallahi garipti abi. Neyse bekleyelim bakalım. Sonsuz başarı müziği çalıyor arkadaşlar arkada ve bir sonsuz bir yürüyüş var. Hadi bakalım. Nasıl bir yürüyüştür abi ya? Dil sallanıyor, sağdan sola sallanıyor. 6 saat sonra. <gasps> Abi ya bu ne sınırsız şey be. Doğurmak completed dedi. Başarıyla ulaştık arkadaşlar. Dünyayı ele geçirdik şu anda. Evet arkadaşlar, bugün uzaylı projesi adlı arkadaşlar leş bir oyunla karşınızdaydım. Pek konuşamamış olabilirim. Gerçekten içim bulandı. Yani ciddi söylüyorum, içim bulandı. Çünkü hani bu tarz böyle böcekimsi falan filan şeyler, böyle bir fobi tarzı bir şey var arkadaşlar. Pek hani şey yapamıyorum ve garip bir şeydi. Gerçekten bayağı bir garipti. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz eğer alt taraftan kanala abone ol butonuna tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.